Hey ana sayfadaki o kişi, içeri girsene hadi. İçeri gir ve bas ona. Abonelik butonuna. Biz burada her gece oyunlar ve hep eğlence. Katmanın tam içindeyim birlikte. İçeri gir hadi. İçeri bir girsen, kalbimi yerinden söksen.
Tamam, hazır mıyız?
Dur bakayım ben bir şunu deneyeyim bir başka da geleyim hemen.
Hazırız. Ne yapmamız lazımmış? Hayaletin türünü keşfedeceksin. Av modunu engelleyin lan ha haç. He.
Tamam, haçı ben aldım.
Tütsü lazım tütsü.
Haçı aldım ben. Tütsüyle girmedik. Tütsüyle girmedik ki.
Ne yapacaksın?
Tütsüyle girdik ya.
Biraz daha yalan konuşsana sardı.
Nerede tütsü?
Tütsü Samet de.
Tütsü nerede?
Samet de tütsü ya.
Ortalama tütsü yok bende ya.
Yalanını sikeyim.
Yok bende tütsü oğlum.
Şunlar ne ya? Bunlar ne?
Haç var.
Buradaki iki tane bir şey var burada.
El feneri var.
Bunlar ne?
Bilmiyorum ki.
Tamam, çıkalım o zaman.
Tütsü yok mu?
Tütsümüz yok herhalde kanka. Ama niye yok olmayan şeyin görevini verdi ki? Normalde vermemesi lazım.
%25'in altında ortalama akıl sağlığı ne oluyor Batuhan?
O beynimiz bak mesela benim Çağrı'nın %98 şu anda bile yani.
Herkes %25.
Ha %100 oldu.
Herkesin mi %25'in altına düşecek?
Eyvallah Lapotes'cim. I am Göktürk 10 TL göndermiş.
Ortalaması işte dördümüzün.
Biraz daha yalan konuşsana sarı demiş. Allah Allah.
Diyor ki eve gir diyor, çıldır diyor ortağım kısacası.
Benim niye %99 amına koyayım daha hiçbir şey olmadan? Ha
Hapishaneye
Kanka oyun biliyor.
%100 tamam.
Aa Çağrı mekan çok fena ya, haberin olsun.
B'den konuşun, B'den ses gelmiyor.
Hapishaneye geldik, hapishaneye.
Ya burası sıkıntı hocam ya.
Çağrı benim sese fazla diyorlar. Kızsana beni.
Kıstım. Bir hemen sıcaklık ölçümüne bakalım. Soğuk yeri bulalım. Çok da koşmadan hareket edelim.
Ben bakıyorum.
Ben almadım.
Işıkları ama bana tutma istersen ışığı Gugu.
Bu ışık kapatılmıyor. Video çekeceğim ben.
<laughs> F'ye falan bas ya da sağ klik.
Soğuk.
Oğlum bura çok büyükmüş lan.
Tamam kapattım. Çağrı sendeyim ben. Full seni çekeceğim.
Beni niye çekiyorsun oğlum?
Vlog YouTube'a.
Anladım.
Çok büyükmüş kanka bura.
Bir soğukluk bak bakalım kanka, ne soğukluğa göre hareket edelim.
Yok yok 17 derece.
Buradan biz çıkamayız, kaybolacağız burada.
İşte ayrılmayalım o yüzden kanka. Kim önden gidiyorsa geçtiğimiz yerlerden bir daha geçitmesin bizi, kaybetmesin. O kadar hafızası vardır herhalde.
Var var benim var.
Şu kapı açılıyor mu bakayım.
Bak kaybolacak şimdi.
Tamam burada daha bir dünya yer var.
Gel gel oğlum, ayrılma.
Ortam gel buradan gidelim de biz.
Samet gel gel, ayrılma bir ekipten de ona göre hareket edelim ya.
Benim elimde hacım var.
Ya haç götüne sok. Tövbe estağfurullah. Haçlı olan bir şey değil ki bu.
Hocam ne diyorsun ya? Bir saniye. Çağrı kendine gel kanka.
Kardeşim ben <laughs> de oyunlardanım.
<laughs> Nasıl yani?
O anlamda demedim yani.
Aha. Koğuşlar var burada.
Babacım o kadar içeri girmene gerek yok. Sanki kapıdan belli olur gibi ya.
Biz burada kaybolacağız ki kanka.
Ben aklımda tuttum oğlum.
Görevlerimiz nelerdi?
Aa şurada bir yer var.
Akıl sağlığını düşüreceğiz. Bir tane fotoğrafını çekeceğiz. Tütsüyle uzaklaştıracağız.
Buralar hiç soğuk değil hocam, haberiniz olsun.
Sen böyle ortalama soğuk bir yer bul, ben bir iletişimi kurmaya çalışayım kendisiyle.
Bilgisayar çalış.
Tamam.
Bu kat değil gibi ama zaten.
Değil değil, yok yok gidelim buradan.
Samet, Hacı Medusa Ahmet'i yakalama olacak mı diye soru gelmiş. Bilgin olsun istedim.
Anasının amma olacak.
Anlaşıldı tamam.
Küfürsüz aynen, küfürsüz Samet. Yeni Samet'e alışmak biraz zor oldu.
Bak buradan gitmedik.
Orada Batuhan. Bir ton yer var orada.
Burada kaç derece? Bir bilgi ver ya, info ver ya.
20 20.
Kaç olması lazım normalde?
Vallahi kanka soğuması lazım ya. Sıfırlara yakın yani, anladın mı? Eksi ya da sıfır.
Eksi de olması lazım.
İsmi neydi lan bunun?
Çıkalım buradan. Aa ben hatırlamıyorum.
Ben hiç bakmadım ismine.
Emela. Baktım ben. Emela ismi.
Emela. What is your name?
<laughs> Nasıl yani? Kafası karışsın diye mi yaptı kanka?
What is your name Emela?
Ha, Milf'miş öyle dedi. Adult dedi Milf.
Ya o anlamda demedi adult'u ya. Emela, can you hear me?
Çağrı.
Emela. Efendim Batuhan.
Üst kat var kanka.
Tamam. Nasıl geçtiniz lan o tarafa?
Oğlum sen en zor görevi mi açtın? Bu ne biçim bina kanka? Biz bu binada çıkamayız ki zaten.
Ben aklımda A16'ya düştü burada.
Aklımda diyor yani.
Babacım nereye gittiniz ya?
Gugu yok ha.
Yukarı çıktık.
Gugu kayıp.
Üst kat, üst kat.
Üst kata nereden çıkılıyor hocam? Ha gördüm.
Oğlum yanımdaydın.
Bekle, yoruluyorum ya. Emela. Can you hear me?
Buralar soğuk değil zaten, dönelim.
Gel ortağım gel, bekliyorum ben gel.
Emela. Can you hear me?
14 derece.
Ken dedi.
Aa kill dedi.
Ken dedi, Ken.
Kill dedi kill.
Soğuk değil, 14 derece hala burası.
Duyuyor hocam, bizi duyuyor. Emela. Give us a sign.
18 derece.
Ne dedi?
Geri dönüyorum.
Yes dedi yes.
Close. Close dedi lan, yakınım sana dedi.
Yes dedi oğlum ya.
If you hear, close the door. If you hear, you will close the door.
Oğlum kesik konuşma. Şimdi ürkütme ablayı.
Emela. Emela. Can you close the door this room? No attack. Hemen attack yok. No attack. Close the door.
Yok, burası değil.
Emela. Atak diyorsun, kill diyorsun. Ananı sikerim oraya gelirsem. Orospu çocuğu, elimde haç var. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Piç kurusu piç.
Ya amına koydum, konuşarak mı tutacaksın hayaleti?
Emela.
Gelin abi aşağı inmemiz lazım gel. Bu üst katta değil.
Samet Yılmaz'ı sik. Emela, give us a sign.
Ya elimde hacı da bekliyorum, gelmez zaten.
Emela, give us a sign. Emela. Close sikerim seni bak. Emela, give us a sign.
Here. Give us a sign.
Çağrı soyadını da söyle. Emela Hutchinson.
Burası Çağrı direkt giriş.
Neresi?
Eksi 8 oldu derece.
Neredesiniz?
Aşağı katta girişteyiz. Çıkalım çıkalım gelin çıkalım, Çağrı kalsın içeride, şeyleri alalım, ekipmanları.
Beni niye çıkıyorsun? Salak mısın sen? Burada kapı mı açılıp kapanıyor, bana mı öyle geliyor? Lan bana geliyor bana. Bana geliyor kanka.
Kalp atışı hızlandı bu piç. Ortağım akıl sağlığın düşüyor ha.
Ya Çağrı.
Orta katta. Orta katta. Orta kat, en üst katta. Gelin. Az önceki kata gelin.
Çağrı.
Here demişti burada.
Çağrı.
Efendim.
Hayaletin adı Elizabeth Garcia kanka. Sen ne diyorsun sabahtan beri?
Emela dedim.
Ey bok yedin amına koyayım.
O zaman bu evde Emela diye başka bir de bir alet daha var o zaman.
Ondan gülüyor. Niye?
Emela dedim. Kill meal dedi amına koyayım.
Kanka emale dersen kill dersin. Sen bana başka bir şey, ben sana bana Yusuf desem ben de seni gebertirim derim yani.
Neydi lan ismi?
Elizabeth Garcia.
Elizabeth Garcia.
Elizabeth Garcia. Elizabeth Garcia. Can you hear me? Elizabeth Garcia. Can you hear me?
Çağrı aşağı kata gelmen lazım.
Give us a sign bro. Give us a sign Elizabeth. Here diyor. Okay. If you hear, turn off the lights. Turn on the lights. Daha doğrusu.
Batuhan sanki onun kanka eksilere inmesi gerekiyor ya.
Ortağım zaten -8'e indik.
Turn on the lights. Elizabeth. Ya piçke. Elizabeth Garcia. I'm PC. Okay. Geliyor.
Çağrı aşağıda aşağıda burası oğlum gel.
Turn on the lights. If you hear, turn on the lights on PC room. Elizabeth Garcia. If you hear, turn on the lights. Elizabeth Garcia.
Çağrı aşağı gel. Yanımıza gel.
If you... Geri zekalı piç kurusu. Buranın ışıklarını kapattı bu çocuk. Nasıl kapatıyor o zaman? In PC room dedim ya.
Ya kanka kapatsın, önemli değil. Soğuk olan yer burası. Burada konuşuyorsun hayaletle.
Elizabeth Garcia. Can you hear me?
Bilgisayarı nasıl oturuyoruz?
Açık ve net bir şekilde. Delikanlı gibi. Can you hear me değil mi yoksa?
Mouse'u sol klik kanka.
Bu sesi kim yaptı? Mete yaptı değil mi bu sesi?
Sadece yalnızlarla konuşuyormuş Çağrı bu arada.
Ya yalnızım işte, anladın mı? Daha kaç sene daha yalnızım? <laughs> Daha ne kadar yalnız olayım? Elizabeth Garcia. Elizabeth Garcia. Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Çalışıyor çalışıyor.
Şakaydı Elizabeth. Joke. Here mi? Okay, come on.
Ya gelin şu gerizekalıyı alalım ya.
Come on bro.
Gittiği yerde.
Boydan çek boydan.
Çektim.
Batuhan.
Ortam gelsene ya şuraya artık.
Efendim.
Burada biri fotoğraf çekiyor sanki buralarda bir yerde.
Ya kanka sen üstümüzdesin çünkü şu an tam olarak.
Tamam geliyorum ama bak burada da ben sana söyleyeyim, bak burada da kesin var yani.
Gel gel sen bizim yanımıza gel gel.
Harbi söylüyorum, burada da var yani. Beni merdivenden alsana lan, korkuyorum.
Geldim kankam.
Ortam diğer tarafta da merdiven vardı.
Gel Çağrı. Yok burada Çağrı burada.
Oğlum yukarıda da bak bir olay oldu. Işıklar falan kapandı, haberin olsun.
Aşağıda kanka, aşağıda. Kesin bilgi ya, öyle diyeyim sana.
Burası mı?
Biz oraya setup'ı kurduk kanka. Kameraları koyduk. IMF'e attım. Kitabı açtım. Her boku yedik yani burada. Bak kameramız burada hocam.
Tamam.
Bu tam giriş kanka. Burada zaten birazdan soğur burası da diye düşünüyorum.
Tuz dökeyim mi? Tuz Batuhan.
Tuz dök. Bak tam şuraya olduğun yere dök Gugu. E ile ya da F ile döküyorsun. Süpersin.
Geri zekalı ya öbür taraftan gelirse?
Bak nefesimizden duman geliyor. Geliyor. Gördün mü?
Aa bastı, tuza bastı.
Lan tuza bak, tuza bak. Tuza bastı.
Elizabeth, Elizabeth, can you hear me?
Atıyorum hacı atıyorum.
Kanka biz çıkalım. Gel gel. Ağaca at hacı. Ananı sikim, kapı kilitleniyor. Çık çık dışarı çık. Çağrı kalsın sadece.
Ben niye kalıyorum orospu?
Attım hacı at. Haç yerde. Haç yerde ortam.
Çağrı konuş konuş.
Elizabeth Garcia, can you hear me? Geliyor, geliyor, ananı sikim geliyor.
Geliyor vallahi.
Konuş konuş Çağrı.
Ortam sikecek içeride. Ben arabadan ineceğim.
Bastı, tuza bastı, tuza bastı.
Çağrı. Eğer dibine gelirse kanka hacı yere at.
Kapıyı niye açıp kapatıyorsunuz?
Yoksa siker belanı.
Tuza bastı, çok yakınımda şu anda. Şu anda çok yakınımda.
Bir deftere baksana, deftere. Deftere baksana.
Nasıl bakılıyor?
Yakın yanına git, bir şey yazmış mı deftere? Bir bak bakayım, orada sağda defter var.
Bak Mete seni öyle bir sikerim ki şimdi.
Öldü lan Çağrı.
Ölmedim ya. Mete salağa troll yapıyor ya. Gerizekalı Mete. What the fuck?
Troll mü yapıyor ne bok yiyorsa.
Troll mü yapıyor? Ne bok yiyor?
Batu açsana kapıyı. Bir resmini çekeyim şunun.
Oğlum tuza bastı. Başka neydi görev? 3 tane tuza bastı.
Bak resim şey çizmemiş kağıda.
Geliyor geliyor geliyor.
Konuşun babası. Çağrı kışkırt birazcık hayaleti ya.
Neydi lan ismi? Elizabeth.
Elizabeth, Elizabeth.
Elizabeth. Give us a sign.
Elizabeth Marcy.
Elizabeth Garcia.
Garcia ortağım.
Elizabeth Garcia. Give us a sign. Elizabeth Garcia. Give us a sign. Gördüm. Silüetini gördüm. Küçük bir kız. Elizabeth Garcia. If you hear, turn on the lights.
Nerede gördün lan, ben göremiyorum.
If you hear, turn on the lights. Elizabeth Garcia. Turn on the lights. Elizabeth Garcia, turn on the lights. Write a book. If you hear, write a book.
Tuz getirdim Çağrı.
Tuz mu getirdin? Baba niye siz tuzlayıp tuzlayıp duruyorsunuz buraları? Onu anlayamadım.
Tamam tuzladım 3 tane diyorum.
Yok. Hayır, yerler kayıyor mu yani? Yalnız yerler kayıyor mu? Niye tuz, neyin fotoğrafını çekiyorsun? Baba olaya bak amına koyayım. Oğlum siz hasta mısınız?
Ortağım ışık aç ışık. Işık aç ışık. Kameradan görünmüyor.
Mete.
Mete basıyormuş.
Mete Sala. Ne kadar komik ya.
E ben amına koydum. 3 saattir burada şey yakalamaya çalışıyoruz yani.
Ne kadar komik ya. Ne kadar eğlendim amına koyayım ya.
Çağrı.
Bunu neden kendi yayınlarında yapmıyorsun? Bu eğlenceden mahrum bırakıyorsun binlerce insan.
Çağrı.
Efendim.
Oğlum yapma la.
Çağrı. Yerdekileri görüyor musun Çağrı?
Efendim. Görüyorum. Ayak izi. UV ışıklarında ayak izi var.
Ben UV'yi açtım kanka. Bir şey diyeceğim. Mete mi trollüyordu yoksa cidden hayalet sizde konuştu mu? Çok önemli bilgi sonucu etkiliyor direkt.
Tamam, ben şimdi onu belirleyeceğim ama bu kamerayı buraya hangi gerizekalı kurduğunu öğrenebilir miyim?
Gugu.
Gugu Kamil'i.
Ben.
Bunu buraya kurmuşsun. Hayaleti biz oraya çağırıyoruz. Buradan geçmez ki hayalet. Uçamıyor mu amına koyayım? Buradan nizami bir şekilde yürüyecek mi yani buradan?
Pardon.
<laughs>
Hayalet.
Al şunu abi. Arkadaşlar Mete'yi haraslamayın ya. Sonra ağlıyor amına koyayım. Mete bunu buradan alacağım mı yoksa kırayım mı bunu amına koyayım? Şey Mete demişim, Gugu.
Geliyorum, geliyorum.
Telsizden konuşmayacaksın hayal. Neyle konuşacağım kanka?
Buradan geçer oğlum işte hayalet.
Çağrı arkanda bir şey mi var lan?
Ne var lan?
Ne bileyim ya, gölgeni gördüm ya, bir şey vardı ya da orada.
Bir iletişim kurmaya çalışacağım tekrar.
Birisi chat'ın bir soru sormuş, ben ileteyim dedim.
Baba şuradan
Hayalete efsane Milan kadrosunu saydırtsana, akıl dengesini ölçelim.
Samet Garcia.
bak Gugu şuraya kur. Burayı çaprazdan al.
Lan!
Tamam.
İyi misiniz?
Ananı sikeyim. Kapıyı aç kapıyı.
Geliyor, çabuk kur çabuk.
Açamıyorum ortam kilitlendi kilitlendi.
Kapıyı açsana ya, kapıyı aç.
Attı gitti çocuk,
Kilitlendi kilitlendi
Kurdum.
gitti çocuk.
kilitlendi.
Kurdum, kurdum,
Attım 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 ortam
Kilitlendi
kurdum.
attım.
kilitlendi.
Yanıyor.
Kilitlendi kilitlendi, kapı kilitli.
Da hac yanıyor, hac yanıyor.
Bir tane daha atın, haç atın.
Gel gel, açtım açtım kapıyı gel. Ana ölmüş biri.
Ölmüş.
Oğlum hac yanıyor.
Kim ölmüş? Gugu öldü. Aa hacı yanıyor.
Yanı kaç.
Hacı yaktı orospu çocuğu.
Hacı yandı.
İki tane.
Tamam gidelim bakalım şimdi, herhalde bilmişizdir.
Kanka şu EMF'e baktınız mı? Kaç ve gösteriyordu? Öttü mü hiç bu?
IMF mi var ya? IMF yok ki.
Bak bak masaya bak kanka. Görüyor musun bunu? Bak görüyor musun? Bunu buraya boşa koymadım kanka.
Ne o?
EMF'i oraya koydum ki öttüğünde görün diye de.
Salak kapalı koymuş olamaz mısın?
Hayır açık kanka.
Bak şimdi açık. Mavi ışık yanmıyordu üstünde. Sen gerizekalısın, çık ya. İsmi neydi lan bunun? Aç kapıyı aç! Kapıyı aç. Kapıyı aç. Öldüm ben! Öldüm.
Çağrı
<laughs>
Ölmüş mü?
Ölmüş ortağım.
Bak bakalım.
Gördüm kameradan.
Aa kapıda lan, eli burada lan.
Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk. Gerizekalı IMF'i koymuş oraya, açmadan koymuş.
Geri zekalı.
Gel ortağım, ayakta kalmış.
Salak IMF öttü.
Bak nasıl kalmış.
Bunu duymadılar salak. IMF'in öttüğünü de duymadı.
Bak tüm tuza basmış, bir tane tuza basmamış ya.
Öldü mü diyor.
<laughs> Salak orospu çocuk kaçmaya çalışırken ölmüş burada bak.
Ama <laughs> sana domatmış kanka, baksana tipe.
Yaslamış, dayamış kapıya yemin ediyorum.
Bunlar gerizekalı ya. Bak taşak yapıyorlar hala. Bak içeri giremiyor delikanlılara bak.
Bekle bir de arkadan çek.
Çek çek, bir de arkadan çek.
Bak bak fotoğraf alıyorlar.
Bir de bize böyle çek, beni tek.
Böyle şöyle çeksen ortağım bir de beni.
<laughs> Dur dur bekle.
Çek çek.
Dur yan profilden çekeyim.
<laughs> Ya siz nasıl bir piç kurusun?
Bunları kitaba yapıştıralım kanka, ana olur. He?
<laughs> Ananı sikeyim çok güzel.
Ananı sikeyim ortam. Ortam. Ortam ananı sikeyim.
Attım ben hacı.
At hacı at.
<laughs> Attım diyor.
Hacı geliyor. Geliyor. Ananı sikeyim. İyi
Hacı attım.
Ya siksinler şimdi.
ben oldu. Amına kodum çocuk.
Siksinler.
Samet ya sen ya ben birimiz gidiyoruz
Aa.
Ananı sikerim Batuhan sen öl.
Samet.
Ben
<laughs>
Ölmedim.
ananı sikeyim dışarı çıktım dışarı.
Dışarıda öldü, dışarıda öldü.
Dışarıda öldü, dışarıda.
Za X'de mal öldü gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Za ben yaşıyorum.
Ya kapı önündeki hayaleti yakalayamıyoruz daha ya.
Selamünaleyküm. Bir şey oldu ben gördüm. Arkadaşlar beni duyan J'ye basabilir mi?
Lan Samet Sala, arkamdan niye öyle bir şey yaptın?
J'ye basıp evidence kısmına geliyorsunuz hocam. Oradan evidence birini Ghost Orb seçiyorsunuz. İkincisini EMF level 5 seçiyorsunuz. Ghost Type'da çıkmıyor. O zaman o kitaba yazdı mı ya? Ya Jinn ya Shade ya Oni şu anda. 3 seçeneğimiz var. Freezing Temperatures. Hava soğuk. EMF 5 oldu. Ama diğeri no evidence kaldı. Üçüncüsü ne?
Ya Goryo amına koyayım.
Bir dakika ben şimdi çözeceğim olayı hocam.
Goryo ya. IMF 5 parmak izi
Ghost Orb ne?
Allah'ım 2 saniye gelmese de şu deftere bir bakıp çıksam ben.
var. Dots projektörü neymiş?
Ortam Ghost Orb ne? Hayalet küresi mi?
Abi. Evet Ghost Orb yoktu bu arada. Dondurucu soğuk muydu? Kaçtı? Evet, dondurucu
Evet.
Evet evet.
soğuktu. Parmak izi vardı.
Dondurucu soğukmuş.
Dondurucu IMF parmak izi Jin.
Parmak izi vardı. IMF. Jin abi, bu kadar basit ya.
Tamam ben işaretledim. Bak bu salak da ölecek şimdi.
Samet başka ne yapacağız lan? Jin'i nasıl seçeceğiz?
Aşağıda bir de hayalet tipi var Google. Oradan da hayaleti seçiyor.
Tamam Jin'i seçin, başka bir şey yapmıyorum değil mi?
Aa hayalet.
Nasılsınız?
Tamam, Jin'i seçtin değil mi?
Sen öldün mü lan Batuhan?
Öldüm ortağım.
10 dolar aldım ben.
Başarısız oldunuz ve yanınıza getirdiğiniz tüm ekipmanlarınızı kaybettiniz. Sen niye ölüyorsun ki? Seçmiştik zaten.
Oğlum içeri gireyim bir bakayım dedim son bir şeye. İçeri adımımı attım. Arkamdan orospu çocuk kapıyı kapattı.
E ben ne anladım ki o hacı niye taşıyoruz yanımızda? Korumuyor bizi.
Ortağım onu biraz erken atmanız lazımmış herhalde. Birini öldürdükten sonra attınız siz onu yüksek.
Ya Batuhan en sonda attım işte gelmeden. Beni öldürdü. Dışarıda öldürdü beni hatta.
Oğlum o kullanıldı ama o haç.
Oğlum ben attım ya hac. Bak ilk attım, haçı attım, yaktı hacı.
İlkten sonra yandı kanka.
Hac yandı yani, anladın mı ilkinde? Bir kere öyle doşlandı zaten o.
İyi. Evet.
Tam orada ben de attım ama kanka. İki hacı attık orada.
İyi bok yediniz. İki hacı orada mı kullandınız kanka?
He.
<laughs> Yani.
Tamam, oyunu hatırladık arkadaşlar. Bu oyuna yarın devam edelim. Yarın devam edelim bu oyuna.
Okey.
Kafi.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.